Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Türkiye'ye resmi ziyaret gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Bakan Baerbock'la ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Baerbock, Ukrayna-Rusya-Türkiye arasında yapılan tahıl anlaşmasına ilişkin Türkiye'ye övgü dolu ifadelerde bulundu. Öte yandan Bakan Çavuşoğlu, Alman Bakan Baerbock'un Osman Kavala ve Suriye'ye yönelik olası operasyon açıklamalarına sert tepki gösterdi. Kavala yorumları kendi yorumudur. Yunanistan'dan geldi, 14 yıldır uygulanmayan kararları anlatsa saygı duyardım. Türk azınlıkların hakları uygulanmıyor. Fransa'da 11 yıldır uygulanmayan haklar var dediği konuşması şöyle.
Ukrayna meselesinde sürekli yaptığımız çalışmalar, attığımız adımlar ve gelişmeler hakkında Sayın Baerbock'a bilgiler aktarıyorum, kendilerini bilgilendiriyorum. Çünkü bizim işbirliğimiz bölgedeki sorunların çözülmesi için fark yaratabilir. Avrupa'nın en güçlü ülkeleri olarak bu konuda, bölgesel konularda da işbirliğimizi geliştirmek istiyoruz. Tabii bugünkü görüşmemizde Ukrayna Savaşı, tahıl ihracatı, savaş hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Tahıl anlaşması konusunda da daha önce yazılı bir şekilde özet bir bilgi göndermiştim. Kendilerine bilgi verdim. Türkiye olarak her iki tarafla, yani Ukrayna ve Rusya ile temaslarımız devam ediyor. Bunu siyasi angajmanın sağlanması ve sorunların masada çözüme kavuşturulması için önemli buluyoruz ve bunun için gayret sarf ediyoruz. Ukrayna tahılının Karadeniz'den ihracatı bağlamında İstanbul'da varılan anlaşmanın önümüzdeki süreçte iki ülke arasında önemli bir güven arttırıcı adım olmasını ve de ateşkese vesile olmasını umut ediyoruz. Her ne kadar ikisi farklı konular olsa da sorunsuz işlemesi bu yönde olumlu bir hava oluşturacaktır diye düşünüyoruz. Tabii anlaşmanın başarılı ve sorunsuz bir şekilde devam etmesi için, uygulanması için de Türkiye olarak üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Hatta Sayın Baerbock keşke merkezi ziyaret etseydik diye bir temennide bulundu ama bir sonraki ziyaretlerinde bu merkezi de birlikte ziyaret edebiliriz. Tabii bölgesel konular içinde Doğu Akdeniz'de var, Kıbrıs meselesi var, NATO var, bunları da Suriye var. En son Astana formatında Tahran'da bir toplantı oldu. O toplantı hakkında da Sayın Baerbock'a bilgi verdim. Almanya'nın özellikle Doğu Akdeniz ve Ege konularında dengeli tutumunu korumasını istiyoruz ve bunun çok önemli olduğunu görüyoruz. Almanya dahil üçüncü ülkelerin provokasyonlara ve de propagandalara, özellikle de Yunanistan'ın ve Kıbrıs Rum kesiminin propagandasına alet olmaması gerekiyor. Almanya Bu süreçte, geçmişte dürüst bir arabuluculuk görevi üstlendi. Yani dengeli bir tutum sergiledi. Ama son zamanlarda bu dengenin maalesef kaybolduğunu görüyoruz. Ve her iki tarafı dinlemek gerekiyor. Her iki taraftan bilgi almak gerekiyor. Ön yargısız bir şekilde bilgi almak gerekiyor. Avrupa Birliği üyesi diye bir tarafın söylediğini mutlak doğru kabul etmek, diğer tarafın Türkiye'nin söylediğini de mutlak yanlış kabul etmek dürüstlüğe de yakışmaz. O nedenle bu propagandalara alet olmadan her türlü meseleyi biz Türkiye olarak konuşmaya hazırız. Her türlü meselenin de diplomasi ile barış yoluyla çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Tıpkı Ukrayna'daki savaşın diplomasiyle çözülmesi gerektiğine inandığımız gibi ve bu yolda çaba sarf ettiğimiz gibi. Avrupa'da ırkçılığın ve İslam karşıtlığının artmasından endişe duyuyoruz. Bakanlık olarak bir rapor hazırladık. Gerçekten çok ciddi bir artış var. Pandemi döneminde de Müslümanlara yönelik, camilere yönelik ırkçı saldırılarda çok ciddi bir artış var. Almanya'daki Türk ve Müslüman toplumunun camilerin ve derneklerin güvenliği için gerekli tedbirlerin alınmasını bekliyoruz. Bu konularda Almanya ile işbirliğine hazırız. Her türlü ırkçılık, her türlü ayrımcılığa karşı hep beraber mücadele etmemiz gerekiyor. Sayın Baerbock bu konuda duyarlı bir siyasetçi. Kendilerine biraz önce yaptığımız görüşmede de teşekkür ettim. Irkçı NSU örgütünün işlediği cinayetlerde yaşamını yitiren kardeşlerimiz için yapılan anıtı geçen hafta Nürnberg'de ziyaret etti ve buradan önemli bir mesaj verdi ve kendisine çok bu hassasiyet içinde çok teşekkür ediyorum. Bu duygularla bir kere daha hoş geldiniz diyerek sözü Sayın Baerbock'a bırakıyorum.